Ay amına kodum seni amına.
Lan orospu çocuğu gel buraya. Gel buraya.
Yere düştüm, yere düştüm, yere düştüm. Master öldür onu, öldür, öldür, öldür.
Bu sunucuda rol mü yapacağız sen? Gel buraya, gel gel. Gel buraya gel.
Bana getir, bana getir. Lan, lan oğlum lan, lan, lan oğlum lan, lan, lan.
Gel gel. Yumrukla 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 döv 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 onu döv. Döv. Dostum gel konuşacağız. Hayır oğlum konuşacağız lan. Oğlum şaka yapıyoruz lan arkadaş yok. Kanka dursana be. Kanka istesem döverim.
Ya sana dur diyoruz. Amına kodum.
Kanka yok galiba.
Var var var. Var, döv döv döv.
Lan orospu çocuğu.
<laughs> Döv döv döv.
<laughs> Gel buraya gel, rol mü yapacaksın sen?
Arabayla uğraş.
Sen rol mü yapacaksın? Şifre.
Evet arkadaşlar. Bugün bir tane çocuğun amına koyduk. Evet, göstereceğim size şimdi onu.
Arkadaşlar bakın burada yatıyor, burada burada. Burada yatıyor arkadaşlar.
Aha. Aa burada vur vur vur. Vur öldür, katlet katlet.
Götür götür. Kaldır.
O yavşağı.
Kaldır ona.
Yavşak bizim anamıza sövdün ha.
Yok et.
Senin amına koyacağız.
Saldır onu.
Hadi kapat. Bizim ismimiz bak. Bak biz ekibiz. Bizim ekip Yarak Gang.
Yaklaş yaklaş, yanına yaklaş. Reis. Aa, reis ne oldu ya sana?
Pardon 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 reis. Bir şeyin var mı?
Pardon reis. Ayak sıkışması ya kanka.
Bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı?
Bir şeyin varsa hastaneye gibi bayıldı kanka ya.
Oğlum in lan, in in adamı al, in in in, dur dur dur.
Kanka inemiyorum, neden öyle oluyor? Aa, kemer diyorsun.
İn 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 in.
Ben inemiyorum.
İn in in.
Neden öyle?
Kanka kanka ne oldu sana? Kanka ne oldu sana?
Ara inemiyorum.
Kanka kanka ne oldu? Kanka ne oldu sana?
Kanka ben inemiyorum.
Kanka kanka.
Oo.
Adam öldürdük.
Aa.
Kaç.
Oğlum gel lan buraya. Oğlum Admi hayırdır lan sana? Oğlum Admisin diye dövemeyeceğim mi sandın lan sen? Oğlum ışınlanıyorsan bizde de yumruk var ha, haberin olsun. Dostum bak dostum, öyle vurulmaz, böyle vurulur. Babana lan iki tane blok pas yiyeceksin lan, yumruk atmayacaksın. Oğlum sen hayırdır lan amına. Babanı dövemez. Babanı nasıl döveceksin lan sen? Adminsin diye de yani.
He he. He, ne oldu orospunun çocuğu, ne oldu? Ne
Admin tarafından ağır şiddete maruz kaldım. Sunucunuza dava açacağım. 5 4 3 2.
Memur Bey, arabamı çalıyor.
Ya memur bey, şu zigota yardım ederseniz ne olur ölün ya.
Arabamı çalıyor.
Bana amına koyayım.
Harbi bana ne amına koyayım ya, iki kama attı orospu.
Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Merhaba efendim.
Ne anlatıyorsun ya? Oğlum vallahi içeriden yeni çıktım. Bak beni sinirlendirme. Bak beni tahrik etme.
Bak PD sevgilimi çağırırım ha. PD sevgilimi çağırırım ha.
Sinirlendirmeyin oğlum, beni sinirlendirmeyin lan. Oğlum içeriden yeni çıktım lan ben. Oğlum içeriden yeni çıktım lan. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum sen ooo ne yapıyor kanka? Ne yapıyor? Kanka içeriden diyor ananı sik. Babanın amına koydum oğlum. Babanın amına.
Mansur bin, Mansur bin, Mansur bin.
Kanka saldırı.
Mansur bin.
Aa.
Abi.
Döverim lan seni.
Ne diyorsun oğlum?
Döverim lan seni.
E, çık lan.
Sikerim lan seni.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum seni var ya alırım, tamam mı? Bak seni alırım, şu önümüzde gördüğün direk var ya, o direğe bağlarım, akşama kadar oruç tuturum orospu çocuğu seni. Oh god damn bro.
Damn.
You.
Damn. Damn, I'm coming bro.
You. Oh no no no, I'm come no bro. No.
Bro. X kasına bas amına koyayım, kaldık böyle.
Kalsın kalsaydık güzel olur.
X kasına bas. X kasına bas.
Kardeşim bundan sonra tutsamsın.
Vur şunu, vur şunu kanka, vur şunu, vur şunu, vur şunu.
Tutsamsın.
Ha, ne oldu lan? Bu adamın silahı var, bu adamın silahı var.
Hayır yok yok polis be. Yarra yedirdim polislere. Korkmuyorum, korkmayacağım. Kimsenin <laughs> yanına bırakmayacağım. Oy, durmaya mı geldik gençler? Gençler olmuş ya. Gençlere ne olmuş? <laughs> Kuyut attı diyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kanka Zigot kardeşlerim, PD kardeşlerimiz sinirli ya bugün. Biliyorum. Amına koyayım seni.
Oğlum beni niye attın amına kol?
<laughs> Kanka ne oldu ya amına? Aa biri geldi. Selamünaleyküm reis, nasılsın, iyi misin ya?
Aleykümselam, sen nasılsın?
İyidir kanka, biz deyiz öyle.
İyiyim, iyiyiz biz de kanka.
Biz de öyle takılıyoruz yani kanka.
Ben de öyle ya. İçtim rakıyı, çıktım yollara.
Oo ciddi misin?
Oo kanka yapma yapma vallahi kaza maza
Sarhoş sarhoş.
Yapma kanka yapma ya.
yaparsın, kendine dikkat et.
Vallahi kanka bak biz içmiyoruz mesela, birbirimize dönüp sikiyoruz yani, anladın mı dostum?
Sarhoşum ama delirmiyorum ya. Rahatta kal.
Aa anladım seni, sıkıntı yok.
Ha o zaman iyi kanka, iyi.
O
Yol takip
Sıkıntı yok.
zaman no problem yani bro.
Sıkıntı yok. Biz gidiyoruz birader, var mı diyeceğim bir şey?
Allah'a emanetsin.
Allah'a mı?
Allah bu senin arkadaş mı kanka? Kanka bir çocuğu vuruyorlar amına koyayım. Saldırırdı. Saldırırdı. Öldüm ben. Revledi gel.
Ben bin. Oğlum Mansur çok eğleniyorum amına koyayım. <laughs> Az önce adamlar oyundan quit dedi sinirden.
<laughs> Selamünaleyküm kral.
Merhaba bebeğim, atla atla atla.
Atla bırakalım kanka, böyle boşta gibisin.
Aleykümselam abi.
Sıkıntı yok yani, bizde sıkıps.
Nereye gideyim?
Nereye gitmek istersin reis?
Abi gez ya, ben de şehre yeni geldim zaten.
Ha anladım ben seni. Sen o zaman pompa seviyorsun.
Kanka bizim şehre yeni gelenlere
Kanka bizim şehre yeni gelenlere yeni sürpriz var.
Şehre yeni gelenlere yeni sürpriz.
Eskort. Kanka biz pezevenkiz kanka ya. Eskort kiralıyoruz. İster misin?
İster misin reis, seni de kiralayabiliriz yani.
Ne kadar?
Kral ne kadar lazım sana?
Benim 150 bin var.
Yok öyle değil kral yani, biz sana vereceğiz.
Yok abi. O zaman kalsın.
Nasıl yok ya?
Kardeşim senin şurada bir. Nasıl kalsın?
Kardeşim in şurada sikmeden bırakmayacağım seni, in.
Abi.
İn kardeşim.
İn kardeşim.
İndim abi.
Dans et. Dans et.
Dans et hemen, dans et hemen, yoksa
Hemen.
Slash bak şunu yaz, şunu yaz.
kafanı uçururum.
Bak şunu yaz, şunu yaz dur.
Kanka shutdown yazmazsa adam değil bak, shutdown attıracak orası bir.
Şunu yaz, şunu yaz. Dans et. Dans et önümde. Şunu yaz.
Dostum dans ediyor musun yoksa kötü şeyler mi yapalım? Daha kötülerini yapabiliriz ha, haberin olsun yani.
Dans ediyor mu?
E olmadı. Bir daha yazacağım.
Bir daha yaz. Oo, ellerini indir, ellerini indir, böyle olmaz.
Oo. Ellerini indir, elleri indir, elleri indir, elleri indir.
Ellerini indir.
Bir daha yap, bir daha, bir daha.
Bir daha yap. Bir daha yap.
Bir daha.
Oğlum sinirlendirmeyin lan beni, bir daha yap.
Yap lan. Oğlum.
Oğlum sıkarım lan o.
Oğlum yap lan.
Oğlum delirtmeyin lan beni, manyağım bak ben. Polis geliyor, sen burada dur,
Yap lan bak polisler geliyor.
Bir daha yapıyorum.
hareket etmiyorsun. Bekle polis gelsin. Polis geldi, yukarıdan geldi.
Et lan dans, dans et lan. Ediyor mu? 1, 3, 5'e kadar sayıyorum, etmiyorsan vuruyorum.
Polis yukarıdan geldi kanka.
1, 2, et lan.
2. Oh tamam, kal sen öyle. Pidi yukarıdan gelecek he.
Et, et. Gelsin gelsin.
Şarkı söyle lan yavşak. Böyle sahaya kuru kuru gitmiyor ya.
Söyle bağır lan bağır. Diye bağır.
<laughs> Kanka. <laughs> Ne yeter kardeşim, dansı değiştir lan, delirtme lan beni.
Hayır yap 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 yap.
Dansı değiştir, dansı değiştir kardeşim.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim sana ödülüm var. Bin arabaya, bin arabaya sana ödülüm var.
Bin arabaya kardeşim.
Bineyim abi.
Bin arabaya kardeşim.
Bin arabaya kardeşim.
Torpidoyu aç kardeşim, ödülün orada.
Bekle dur. Yok yok.
Oo abi bu çok büyük ama ya, ben bunu alamam.
Dur kanka yok, ben sana çok güzel bir hediye vereceğim.
Kanka daha büyük geliyor, benim yarrak geliyor, biraz bekle.
Vallahi bak.
Harbi verecek lan oğlum, kötü adamlar mıyız lan biz?
Abi abi.
Oğlum o kadar kötü müyüz lan biz?
Gel.
Abi sana kalıyorsun işte. Geldim abi. Oy!
Kaç ne verdin? Kaç blok verdin?
Sağ ol abi.
Al kardeşim.
Oy! Sağ ol abi. Eyvallah.
Hadi kardeşim biz gidiyoruz.
Abi beni galeriye götür, beni galeriye.
Hadi kardeşim Allah'a emanet. Kaç blok verdin buna? Kaç blok verdin?
Tamam kanka götüreyim.
Olur abi.
Bir tane verdim amına koyayım.
<laughs>
Bin bin.
Götüreyim abi.
Sıkıntı yok ya. Genç kardeşim şimdi biz seni ne yaptık biliyor musun?
Tamam kardeşim.
Dur dur sessiz ol bak, biz seni satın aldık şu anda, tamam mı?
Kardeşim F2'ye bak oraya yeleğini de bıraktım, lazım olur bak.
Aynen öyle bak. Neden biz sana neden
Oy.
Hatta al şunu da al, şunu da al hadi şunu da al.
şu an yelek veriyoruz biliyor musun? Şimdi bak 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 sus bir bak.
Hadi şunu da verdim kanka hadi al al.
Şimdi kendi koruman gerekecek. Şimdi biz adamları vuracağız, sen dans edeceksin orada, yardım edeceksin bize tabi.
Tamam abi.
Yok yok bu bizi vurur bu.
Öyle boş yer silah alma yok.
Sen bizi vurman değil mi lan?
Oğlum bak biz sana güveniyoruz he.
Allah çarpsın vurmam. Kur'an çarpsın.
Tamam bizimlesin artık, bizle birliktesin.
Bundan sonra bizimlesin.
Tamam abi.
Bundan sonra kardeşim sayıyorum seni.
Tamam Abi.
Aynen öyle. Bundan sonra senin adın ne biliyor musun? Birlik koparan 2.
Birlik koparan 2. Tamam abi.
Aynen öyle. Senin kod adın da mavi, tamam mı?
Ok.
Mavi
Ha, benim zaten ismim Orospu evladı. Ha sen mi benim mekabımı yedin?
Sıkıntı. Oo, araçtan indi, ne diyorsun?
İn kanka.
İn in in, patla patla patla, yok et. Patla oğlum.
Gir, gir, gir,
patla oğlum, sikin oğlum. Tecavüz edin oğlum. Basın lan, basın lan, basın oğlum, yürüyün oğlum karambole. Yürüyün oğlum karambole. Yürü oğlum karambole git. Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Yarra yedi biri, yarra yiyor biri, yarra yiyor biri. Atladım aşağı, yarra yiyecek biri. Yarra yiyecek biri, yarra yedi biri.
Bas.
Bas oğlum, bas bas bas. Lan gelin lan buraya oğlum, sizi sonucunuzu sikerim lan oğlum. Oğlum bana mı baş kaldırıyorsun lan? Oğlum canım yok diye baş mı kaldırıyorsun lan? Amına koydum bir çocuğun oldu lan. Amına koydum bir de.
Lan bir tane daha adam var, bir tane daha adam var.
Bir daha var, bir daha var. Bagajım yok.
La gel.
Baş mı kaldırıyorsun? Baş mı kaldıracaksın? Sen mi yapacaksın lan? İt. O sen olsan bari.
Bari.
Sen olsan
Öldü.
Yarra yedi bir. <laughs> Yarra yedi bir. Ananı sikeyim, dans edemedim.
Biri çıkıyor.
Sikiyorlar.
O da öldü, o da öldü.
Kanka dur dur kanka, ben şarkımı söyleyeceğim, beklesene be. Annen bile biliyordu, bize diyordu, anne de biz diyordu, biz de diyorduk, siktir git lan bana veriyordu. <laughs> Kanka biz bu kardeşimizi ayakkabıcıya mı götürsek ya?
Ben Tyson Suspect Down demek istiyorum.
Evet,
ben Tyson Suspect Down demek istiyorum.
Bak tam şöyle. Suspect Down.
Abi ben ne demek istiyorum? Bir down, iki down, üç down falan demek istiyorum ben de.
Oo, pit yedik baba. Dostum sen bana pit atabilecek
Bir daha beni dersen var ya kafanı kopartırım seni.
Sen bana pit atabilecek özgüvene sahip misin dostum?
Evet.
Hayır dostum, sen o arabayla pit mi denedin ya? Bana mı öyle geldi? Sen arabayla... Oo, sen kaçmayı mı denedin o arabayla kanka? Kaçmayı deniyor. Sıkıntı kanka.
Bekle bekle, ben bunu patlattım.
Nasıl sikeceğiz ki? Nereye kaçıyor? Motele mi kaçıyor bu ya? <laughs>
Nereye kaçıyorsun oğlum, nereye?
Motele mi gidecek kanka? Sıkıştırsana bu yarrağım oraya. Tamam ben gidiyorum. Sıkıştır orospu çocuğunu. Orospunun evladı pidi.
Ya pit atma, ananı sikerim seni.